Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, benden çalabileceğiniz karakterler, karakterler göstereceğim. Konuşamadım. Aceleyle başladığım için. Arkadaşlar ilk önce bundan başlayalım. Bu karakteri çalabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Duruşu bu şekilde arkadaşlar. E, saçları, arka saçı, ön saçı, her şeyini görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Gözü bu şekilde arkadaşlar. Bu ise böyle kararmış yaptım bunu. Bu kaş böyle arkadaşlar, sinirli kaş. Bu görüyorsunuz zaten şurada var. Burada bakın, ay artı yaptım yanlışlıkla, buydu. Evet arkadaşlar, mutsuz bir suratı var ve emojisi arkadaşlar bu. Görüyorsunuz zaten. Bu tabi bunun şu arkadaşlar daha küçüğün daha küçüğü olacak. Evet. <clears throat> Sonra kıyafetine geçersek zaten görüyorsunuz her şeyini. Burada her şeyi var arkadaşlar. Kemeri, şöyle bir tişörtü, böyle bir kolu. Sonra böyle bir pantolonu var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Burada sesler gelebilir. Kardeşim de oyun oynuyor şu anda. Eldiveni bu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle bir tacı var. Zaten buraları görüyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz. Hazırsanız artık geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir de bunlar var eli, elinde. Profile zaten Speed koydum ismini. Gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar. Diğerlerine geçelim. Keenan mesela, ben bunun ismini değiştirmedim ona, Keenan ismi arkadaşlar. Bunu da çalabilirsiniz. Hemen göstereyim ne yaptığımı. Duruşu. Normal bir duruş arkadaşlar. Ee, kafası gördüğünüz gibi saçlarına bakıyoruz. Evet, saçları bu şekilde arkadaşlar. Geçiyorum hemen. Sonra göz bu şekilde ve yanlarında şöyle şöyle zaten gördünüz ya. Hemen kıyafete geçelim. Evet, bu kıyafeti arkadaşlar. Zaten çok kişi bu kıyafetleri biliyordur. Onun yüzünden burayı geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, tacı bu tac. Zaten kılıcı yok arkadaşlar. Bu karakter burada bitti. Bu bunda sıra arkadaşlar. Şöyle bakın, saçları bu şekilde. Zaten bu kadar bir karakter. Şöyle bir e, yüzü var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kıyafeti böyle arkadaşlar. Kıyafet bölümü birazcık karmaşık arkadaşlar. Sonra e, şapkaya geçelim arkadaşlar. Bu arada sabah olduğu için şu anda esniyorum ve çok erken kalktık.
Evet, kıyafetlerini görmüşsünüzdür, ayarlamışsınızdır. Ben kılıca geçtim. İki tane bu kılıçtan var arkadaşlar. Beğendiyseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden çalabilirsiniz. İstediğiniz kadar tüm karakterleri bile çalabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Hemen hemen çalın. Şimdi şu karaktere geçeceğiz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet. Şu arkadaşlar, buna geçeceğiz. Hemen başlatalım. Aman başlatalım diyorum ya. Karakter gösteriyoruz altında. Bu bir melek arkadaşlar. Ben bunu bir melek yapmak istedim. Bence çok tatlı oldu bu. Evet. Duruşu bu arkadaşlar. Kendisinin teni de o. <laughs> Ya, şu an kuşumla oyun oynuyorum arkadaşlar. Bu arada ben şöyle bir salaklık yapmak istiyorum. Buraya birkaç kafayı böyle şaka şaka arkadaşlar. Kafayı böyle yapmayacağım. Normal bir kafa şekli. Çin, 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 çin. Çin de burada ayarlayabiliyorsunuz. Minik kafayı de böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman çok kötü oluyor. Tabii çok kötü olduğu için ben yine normal kafasını yapacağım arkadaşlar. Biz ayarıyla oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi e, buraya gelelim. Saçları bu şekilde arkadaşlar. Bu meleğin. Saçlarını şimdi ayarlamışsınızdır. Zaten çok kolay bir şey arkadaşlar. Şu anda limon kamerayı yemezse yani kuşum. Şimdi arkadaşlar <clears throat> gözleri bu şekilde. Zaten bu gözler çok tanınıyor arkadaşlar. Ee, ya Limon gider misin yanımdan ya? Bir video çekiyoruz Allah Allah. Evet arkadaşlar, kıyafetleri de bu şekilde. Hemen yapabilirsiniz. Ben sizi bekliyorum arkadaşlar. Yani şu anda yapmayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse buna geçelim. Meleğimizin zaten melek olma aşamaları burada. Başındaki halka ve şuradaki papyonu.
Adam geldi.
İşte of ya. Arkadaşlar devam video izliyor. Adam geldi, adam geldi deyip duruyor bana da, ben de gıcık oluyorum ama ya. Neyse. Evet arkadaşlar, kıyafetlerini gördünüz. Hemen buna geçelim arkadaşlar. Oku var elinde. Çok tatlı bir ok. Ben de limonu biraz yiyeyim ki gitsin buradan. Evet arkadaşlar. Zaten teni de beyaz. Aha arkadaşlar reklam bir saniye. Evet arkadaşlar, bunu da çalabilirsiniz. Tabii bu biraz kötü oldu arkadaşlar. Yani çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Biraz sahte yaptım ben bunu. Yani sahte derken ismini de neyim olmuş arkadaşlar ya, unutmuşum, ismini koymamışım ben. Neyse arkadaşlar, e, hazırsanız şuna geçeceğiz.
Çıkalım. Gel.
Of limon of. Buna geçeceğiz arkadaşlar. Buna buna. Neyse ekranı karalamaktan karalamayalım. Şimdi böyle bir karakter arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum zaten. Bakın saçları bu şekilde zaten. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten az zamanım kaldı. Bunu kapatalım arkadaşlar. Yoksa görünmüyor. Ah limon. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar saçlarına baktınız zaten. Gözleri bu şekilde hemen yapabilirsiniz. Ben de yaptım. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Hemen şöyle. Videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Durdurarak yapabilirsiniz. Bunu da koydum. Evet arkadaşlar. Sonra bu. Ha, bunu yapmıştık ya. Bunu, bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Çok güzel bir, çok tatlı bir karakter. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şekilde hemen kıyafetlerini, saçlarını gösterelim. Bakın gördüğünüz gibi saçları böyle arkadaşlar. Hemen yapın. Zaten videoyu durdurabilirsiniz. Ben ona hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu ikisi böyle. Saçları zaten gördünüz. Ee, gözler böyle. Hemen geçiyorum. Siz videoyu durdurarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya da hemen geçiyorum. Çünkü zamanımız azalıyor arkadaşlar. yedi dakika olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Sonra bu mikrofon zaten anlayadınız siz. Buna geçelim arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu. Hemen siz yapabilirsiniz. Bakın. Deva lütfen bağırma, yani kardeşime söylüyorum arkadaşlar. Ben hemen bakın hemen göstereyim, yoksa video yüklenmeyecek oraya. Bakın. Siz videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurabilirsiniz. Hemen. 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 Zaten burası yok. Durdurmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok mutlu olurum. Beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şuradan abone olacaksınız. Evet arkadaşlar. Şuradan yapabilirsiniz. Hemen göstereyim ben size. Ee, arkadaşlar şuradan abone ol tuşu var zaten, görüyorsunuzdur. Abone ol tuşu tam burada. Bakın zaten üstlerini çizdim arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Şuradan abone olun. Bakın abone ol tuşu var ama <laughs> karaladım üstüne arkadaşlar. Evet, oradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok isterim abone olmanızı. Tam burada ama ben de şu anda abone olunmaz diye gözüküyor ama siz olabilirsiniz çünkü hesabımla arkadaş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize bay bay. Ah arkadaşlar ya.